Genel Başkan'ın dedikleri, ben Genel Başkan'ın yönetim kurulu üyesiyim. Hep bunun mücadelesini veriyoruz. Küçük esnaf zor durumlar yaşıyor. Küçük esnaf sokağın lambası, sokağın ışığı. Işık söndüğünde herkes kaybeder. Onun için e, Genel Başkanımızın isteği tabii e, küçük ölçekli esnafımıza faizsiz elli milyar, yüz milyar, iki yüz milyar gibi yahut da ödemeli. Yani iki yıl sonra ödemeli yahut da bir yıl sonra ödemeli ama mutlaka ayakta kalması için e, çünkü on sekiz ay gibi süreçten geçtik. Bu süreç uzun bir zamandı. Tabii bakkallar biraz rahat etti ama bunun yanında berberiydi, kahvecisiydi, lokantasıydı, kunduracısıydı, konfeksiyoncusuydu. Hepsi zarar gördü. Mağdur oldular. Ve devletimiz küçük ölçekli de olsa yardımlar etti. Elinden geldiği kadar biz şahsım ve teşkilat adına teşekkür ediyoruz ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Olmadığı için de Genel Başkanımızın da e, devamlı e, görsel ve yazılı basında istekleri küçük esnafın ayakta durması için mutlaka olmazsa olmazlardan biri yani. yüz bin lira, iki yüz bin lira gibi e, iki yıl ödemesiz, bir yıl ödemesiz buna benzer yahut da yarısı hibe yarısı geri ödemeli. Böyle bir e, esnafın e, ışığının sönmemesi için mutlaka böyle bir yardım edilmesi lazım. Ben başta e, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Teşkilatım adına e, gereken ellerinden geldiği kadar yardımlar edildi. Kahveciye bu zamana kadar verilen para e, on bin liranın üzerinde berbere verildi. İşte küçük e, konfeksiyoncülara verildi, ayakkabıcılara verildi. Yani küçük esnafın hepsine verildi ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Onun için yeniden gözden geçirilip esnafın ayakta durması için yeni yardımların gelmesi lazım. Yeni paketlerin açıklanması lazım. Biz bunu hep talep ediyoruz. Ve taleplerimizi de Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere kendilerine iletiyoruz. Ve bunu da en kısa zamanda Genel Başkanımızın isteğine bir cevap bekliyoruz yani. Bunun da olması lazım. Olmazsa esnaf bir gün bayramdan çıktık, herkes tatildeydi. Yani dönüşümler başladı. Bir gün işine başladılar ama beş gün sonra bu virüs bayramdan önce dört binlerdeydi, beş binlerdeydi şey sayısı. Bir gün on iki bin, on üç binlere çıkmış ve beş gün sonra bunun artıp artmadığını yine yeniden göreceğiz. İnşallah artmaz ve gözümüzün önüne bakarız. Biz sizlerin aracılığıyla, televizyon aracılığıyla, görsel ve yazılı basın aracılığıyla hep esnafa dedik ki mesafeli işte İçişleri Bakanlığı'nın, e, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği genelgelere uyun. Ya değilse bunun dönüşümü olmaz. Allah vermesin. Bir daha kapatırsak Bizim sonumuz olur. Özellikle küçük esnafın sonu olur. Kapatmamamız için bu virüsün herkes aşısını yaptırması lazım. Mutlaka olmazsa olmazlardan biri. Aşı mutlaka olması lazım. Örneğin geçen günü bir işte televizyonda gördüm. üç beş tane site var, onların havuzları var Mersin'de. Ve birinin havuzu, birinin site olduğu gibi açık, diğerleri kapalı. Niye kapalı diye sordu işte görsel ve yazılı basın. Ve oraya gelen sekiz kişi, dört kişi diğer sitelerde aşısını yaptırmamış. Onlardan şey gelmiş, e, virüs bulaşmış, oralar kapanmış ama aşı olan yerlerde öyle bir virüs yok. O, mutlaka esnafımıza, halkımıza, vatandaşımıza sesleniyoruz. Bunun hiçbir e, bilim adamları akşama kadar söylüyor. Hiçbir yan etkisi de yok, e, şey de yok yani. Herkes aşısını yaptırması lazım. Bu ülke bizim ülkemiz. Başka yerde yaşayacak yerimiz de yok yani. Onun için e, devletimize, milletimize verdiği genelgelerde sahip çıkmamız lazım. Ben aşı vurdurmam. Öyle bir şey yok yani. Aşı vurdurmazsan o zaman bu memlekette yaşamana gerek yok yani. O, sen vurdurmazsan yanındaki adama sorumluluğun var, yanındaki komşuna sorumluluğun var, oğluna sorumluluğun var, çocuğuna sorumluluğun var, torununa sorumluluğun var. Ve bu aşının mutlaka olmazsa olmazlardan biri olması lazım yani. Bilim adamları e, aşının yan etkileri yok işte vay bilmem şuymuş buymuş diye bir sürü dedikodular yapılıyor ama bu virüsten hepimiz kurtulmamız lazım. Kurtulmamız, ülkenin yeniden rahatlığa dönmesi için herkesin aşısını yaptırması lazım. Ve Genel Başkan da dediği gibi devletimiz Allah ziyan vermesin, devletimize güç versin, kuvvet versin ve biz en kısa zamanda bir iyileştirme, küçük esnafımıza, esnaflarımıza bir iyileştirme bekliyoruz. Ve bu yüz binlik olabilir, iki yüzlük olabilir ama geri ödemesiz yahut da iki yıldan sonra ödemeli küçük faizlerle biz bunları bekliyoruz ki biraz evvel de söyledim. Sokağın esnaf, küçük esnaf lambası, çimentosu, her şeyi yani onun için de bize sahiplenmesi lazım, sahip çıkılması lazım. Tabii devletimiz bize sahip çıkıyor, biz teşekkür ediyoruz ama bu yeterli mi? Yeterli değil. Onun için biraz daha, biraz daha, biraz daha diyoruz. Biz zaten güçlendi, kuvvetlendiğimiz zaman, bu normalimize döndüğümüz zaman biz esnaf, e, ahilik terbiyesi görmüş e, bir esnaf e, camiası var. Genel Başkanımız da bu camianın e, poşisinde oturuyor. Sayın Bakanımız bunun poşisinde oturuyor. Biz bunu vergi olaraktan geri devletimize ödemeye taahhüt ediyoruz. Ama şu durumda bir nefes almamız lazım. Nefes almamız için de Genel Başkanımızın isteklerini yerine getirirlerse şahsım ve teşkilat adına çok seviniriz. Teşekkür ederim.